Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra tekrar sizinle beraberim. Bugün sizlerle Google'a bulaşan ana ve ana sayfayı değiştiren virüsleri kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bende şu kipu.cn adlı site var. Zaten bu galiba eski bir şey çünkü site çalışmıyor şu anda. Gördüğünüz gibi, hatta bir kere göstereyim arkadaşlar. Şöyle açtığınızda normalde Google gelmesi gerek. Ama gördüğünüz gibi hatta iki tane sekme açtı gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar mesela şurada bir şey aradığınızda gördüğünüz gibi şurada yazıyor web search arama. Normalde burada Google yazar. Onu da değiştiriyor arkadaşlar. Çoğu şeyi değiştiriyor bu böyle. Bunun için ihtiyacımız olan program arkadaşlar, tek tıkla bu tarayacak ve hepsini silecek hiç uğraşmadan. Adware işte siz okursunuz, ben okumayı bilmiyorum. Şu arkadaşlar ismi Adware Removal Tool diyor. Bu program gerekli arkadaşlar. Bu programı indirme linkini de açıklama kısmına koyacağım. Şimdi ilk önce programı açıyoruz arkadaşlar. Ters tıklayın, yönetici olarak çalıştır deyin. Evet deyin arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Buradan kabul edin arkadaşlar. İlk önce şeyleri kontrol ediyor. Güncellemeleri. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yüklendiğinde böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Bu ekran arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet basit bir program zaten. Birkaç tane tuştan başka bir şey yok, fazla bir şey. İlk önce arkadaşlar şuradan scan hemen gözünüze çarpmıştır zaten. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bu şimdi arkadaşlar bulmaya çalışıyor virüsleri. Şurada kaç tane bulduğu yazar zaten arkadaşlar. Bu dolsun, ben videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yaklaşık bir 15-20 dakika sürdükten sonra gördüğünüz gibi 52 tane tehlikeli ne diyelim dosya buldu. Dosya demeyelim de ne denir ki bunlara? Dosya işte. Böyle bir uyarı veriyor arkadaşlar. Tamam deyin. Burada gördüğünüz gibi bulduğu şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Burada bunları kontrol edersiniz siz. Sizin yüklediğiniz bir şeyler varsa hani onları silmemesini istiyorsanız onların tikini kaldırırsınız arkadaşlar. Ben hepsinin tik olsun istiyorum. Çünkü ben zaten bir şey yüklemedim. Buradan temizleye basın arkadaşlar. Tamam deyin. Şimdi silecek arkadaşlar. Başarıyla silindi diyor. İngilizce diyor tabi. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar her şey.
Buradan buraya basıp Google'u resetleyin diyor. Buna basalım arkadaşlar. Tamam diyelim. Oldu herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Onu yapmanıza gerek yok. Neyse, finish diyelim arkadaşlar biz. Şu anda işimiz bitti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Google açtı. Onu kapatalım. Şimdi bir girelim. Şu anda olmamış olması lazım. Bir dakika, tamam diyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son bir şeyler yaptım fakat olmadı. Şimdi buldum asıl yöntemini. Buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. O önceki yaptıklarında yapılacak yalnız. Siz yanlış anlamayın yani hala şu programla taramanız gerekiyor. İlk başta yaptıklarımı yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bunları oynamayın hiç. Yani oynasanız da bir şey değişmiyor, ben denedim. Şuradan bir dakika, burada mıydı? Yani gelişmiş ayarları gösterdiğin arkadaşlar. En altı inin. Şurada ayarları sıfırlayan var en sonunda. Buna basın arkadaşlar. Burada sıfırla var. Sıfırlaya basın. Sonra sıfırlıyor zaten arkadaşlar. Bir daha açtığınızda tamamen ilk baştaki haliyle geliyor. Uzantılarınızı yeniden yüklersiniz siz. Bu kadar da arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.